Selam millet, ben Serkan. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Gençler bugün bugün konumuzu canlı yayın açtık. Ca- Webcam'deyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Yanımda Kamrok, Lucky F sıfır altı ve Halil G var. Hoş geldiniz beyler. Gençler bu videoda artı kırk like gelirse beni çok çok mutlu edersiniz. Haydi o zaman dilerseniz Bedwars'ımıza geçelim. Bu arada Bedwars oynayacağız. Dörtlü Bedwars. Eğer siz de benimle oynamak isterseniz ilk neyse o zaman Skywars'ımıza geçelim. Gençler siz de benimle oynamak isterseniz kanka giremiyoruz ona. Neyse. Pardon. iki kere Skywars'a girdim. Hemen şuradan Bedwars'ımıza geçelim. Hadi bakalım. Olmuyor. Hadi bakalım gençler, abone olmayı, like ve yorum yapmayı unutmayın gençler. Hadi bakalım. Tamam. Hadi bakalım, buradan beni izleyen dostlarıma bol bol selam. Hadi bakalım. Hadi. Şuradan bana demir salın. Bu arada canlı yayında kaç kişiyiz? Evet hadi. Neyse. Hadi. Neyse. <clears throat> Konuş konuşacak bir kelime bulamıyorum. Arkadan şey açık kalmış. İstersen ben yapayım Kamruk, çık. Çık. Efendim. Hı. Gençler bizi izleyenler şu anda chat'e bir troller mi yazar mı? Lütfen hadi bakalım. Chat'e troller mi yazmayı unutmayın. Hadi bakalım. Evet. Efendim Bay Pro. Buradan sana bol bol selam. Birini alıyor gibi miyim?
Oha. Biraz hileymişsin kardeşim. Ama seni aldım ben. Gençler dört tane zümrütüm var. Yardıma gelebilirsiniz. Çok çok iyi olur. Bay Pros, senin şu anki yazdıklarını göremiyorum. Kusura bakma. Şimdi bakayım. Merhaba. Tamam. Buradan Burakcan'a da bol bol selamlar. Çok iyi. Adam geldi bu arada. Evet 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 kırıyor bizi. Kurtardım. Hadi gel. Neyse hadi bakalım. Bu arada targetlanıyoruz. Geçmiş olsun bizi. Ya bu nasıl bir targetlama ya? Fark et. Geliyor geliyor. Öyle demesen daha iyi olur. Hemen ben bir demir olmak istiyorum. Hadi hadi. Tamam. Bende dört tane o şey zümrüt var. Siz şey yapın, dört tane daha toplayın. Ondan sonra opsi yapın. Ender sandıkta. Buraya bir tane şey attım. Yardıma gelin. Heh, gel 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 gel. Dur, çaktırma çaktırma. Gel gel. Kır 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 kır. Kırdınız mı? İyi. Troll Army coşturuyor gençler. Hadi bakayım. Kim bu? Halil. Hadi bakalım. Gençler bu videoya kırk like gelir mi? Bu arada sarı geliyor. Dikkatli olun. Sarı geldi. Tamam. Hadi hadi hadi. Zümrütleri atın. Ne videosu Serkan Reis Y T? Nasıl anlamadım. Yayında evet. Video değil lan. <laughs> Halil öyle olmaz kanka. Bana zümrütleri atın isterseniz hemen opsi yapalım. Ya da ben hemen sandığa koyayım. Şu dört tane zümrütü buraya koydum. altı tane var. Olmuyormuş. Neyse iki tane daha zümrüt lazım gençler. Hadi bakalım. Bu arada gençler birazdan bir arkadaşım gelecek buraya. Odama. Efendim Halil.
Biraz sesin net gelmiyor. Bir daha söyler misin? He tamam, ben de sarının bir tanesini öldürdüm. Kamrok normal herkesin kullanabileceği sandığa altı tane zümrüt bıraktım. Onları obsidyen yap. Bu arada adam çok güzel reach beyler. Canlı yayını inşallah hemen bir rap raporlayalım. Rapor silver neden olmadı? Rapor rapor hile silver. Ha şöyleymiş. Gençler hemen report, reportladım. Bu arada sarı geldi. Sarı geldi beyler. Hemen bir base'e dönün. Oyalama servisinden hepinize merhaba arkadaşlar gibisinden Halil. Gençler bu arada Op Skyblock sunucumuz açılıyor. Şu anlık bakımda yetkililer sunucumuzu yapıyorlar. Racecar tabi. Oğlum sanki bedi kırıyormuşsun gibi korktum bir an. Bu arada aynen yayındayız. Hadi bakalım. Efendim. Al. Hadi. Şunu şöyle. Obsidyen olduysak çok iyi. Hadi. Bu arada kaç kişi izliyor bizi? Bir bakın. Ben bakamıyorum şu an. Aynen. <clears throat> Şu anda da kankam geldi. Hoş geldin kanka. Gelebilirsin. Kapıyı kapatıp. Kapıyı kapat gel. Sen de bir şeyler söyle bakalım.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyoruz şu anda. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Kusura bakmayın, ben biraz geciktim.
Evet konuş. Ya bu neci ya?
Konuştum.
Durmadan bize targetlanıyor.
Evet.
Gençler canlı yayında olduğumuz için herkes bize targetlanıyor. Onun için yani böyle olmaz ki. Hepiniz size oğlum canlı yayındayız diye.
Evet, görünüyor mu hani? Abone olanlar nerede?
Onları şu an bakım bakım aldım. Olmadı onlar.
Tamam tamam. İnşallah bir dahaki canlı yayınımızda almaya çalışırız.
Onlar. Aynen.
Kanka biraz öte gitsene. Sen çok bu tarafa gelmişsin.
Tamam, çok iyi. Adam bana dokunamadı ve raid yaptım.
Azıcık öteye gidiyorum.
Gel bakalım.
Hadi.
Evet arkadaşlar, bu videoları seviyorsanız like atın.
Aynen öyle gençler. Like atmayı esirgemeyin.
Canlı yayınımız arkadaşlar, müsait olduğumuz zamanlarda canlı yayın ya da facecam
Ya gençler nasıl düşüyorum ben ya?
açarız. Bu kaçıncı yer oldu kanka?
Şu an ilk kanka.
Kaç?
İlk partımız, daha yeni girdik. Gençler bu arada canlı yayından önce biz G T A beş videosu çektik.
Evet.
Ama bir sorundan dolayı ekran küçül, küçük çıktı. O yüzden yani bu canlı yayından sonra tekrardan gelecek.
Çek yani sıkıntı sıkıntı çıktı. Onun için tekrardan çekeceğiz o videoyu.
Aynen öyle. Yani görünmezlik iksiri içip de gelirsen yani tabi. Hadi bakalım. Bu arada gençler umarım beni seversiniz yani webcam'de.
Bu arada arkadaşlar, abonelikten kim çıktı? İki, iki, mi, iki kişi mi, üç kişi mi abonelikten çıkmış?
Ben galiba kırıyorum. Kırdım. Kırdım kırdım. Kırdım. Tamam. Hallederiz onları. Ve ben yeşil takımı eledim. G G. Hadi bakalım. Şimdi hemen lobimize geçelim. Abim geldi.
Ne oldu? Yazı çıktı
Galiba şu an webcam'den düştük. Heh, geldik. Rush me. Girdiniz mi? Abim arkamdan bana kulak yapıyor. Hadi ner neredesiniz?
Bunu yayınla, tamam mı?
Yayınlayacağım ben.
Canlı yayın zaten.
Gel buradayım ben.
Selam vermek istiyorsan ver.
Ben çıktım hadi. Gençler bu abim şerefine bir çete bir sövsenize bir. Çete bir sövün. Sövün gençler, söv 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 söv. Aynen öyle.
Adamsınız.
Hadi bakalım giriyoruz hadi. Ben girdim de siz yoksunuz.
Kim kanka? Kanka sen kimle konuşuyorsun?
Hadi. Bizim ekiple.
Telefonla mı?
Gel ben buradayım.
Bu kim oluyor şimdi?
Ben girdim. Aynen şu an dört yüz.
Kanka şimdi ikincide miyiz?
Gençler bu videoya artı kırk like atarsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Hadi bakalım. Halil'in kanalına da abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım.
<laughs> Direkt elemeyin.
Kanka su yok değil mi burada?
Evet, dört kişiyiz zaten.
Hı?
Hadi bakalım. Bu arada bu eli ben alacağım, biliyorsunuz değil mi? Ben çünkü canlı yayındayım. Hı. Ben oynamayı bilmiyorum. Şunları şuraya at. Kılıcımı da attım. Biliyorum gitti lan. Heh, geri geldi.
Kanka sen ekrandan sildin mi kendini?
Efendim?
Ekrandan kendini sildin mi?
Hallettim ben onları. Şu an onların hiçbir sırası değil. Anladın mı?
Hı hı.
Efendim? Ben ortada değilim ki oğlum. Makro kibar çünkü. Hadi bakalım. Yani kolsuz demek hile demek gençler. Bunları biliyorsunuzdur.
Yayın bitince beni çağır.
Kankam ayrıldı. Ona da buradan bol bol selam. Hadi. Şimdi şunları al. Şunu at at. Hadi hadi hadi. <clears throat> Şu anlık bitirmeyin. Birazcık oynayalım. Ama çok da şey olmasın yani. Anladın yani Halil. Halil ne yapıyorsun abi onlarla? Sorabilir miyim? Onlar ile ne yapacaksın? Halil, patlatmaya geliyorum seni. <laughs> Halil'in chest'ini patlattım. Evet. Gör şimdi, iyi izle, tamam mı? Bak. Şşş. Bak bak.
Ne oldu? Ya bırak şu işleri, devlet su işlerini ya. Tabii ki de hayır. Vay. Halil sana büyük şey meydan okuyor gibi bir şey oldu bu. Seni de bekliyormuş ha. Kamrok. Tamam. Sen beni düşüp patlatırsan. <laughs> O zaman ben patlatmaya başlıyorum. Ben sana geliyorum dedim mi? Ben Luki'ye gidiyorum. Luki'ye geliyorum. Hayır. Ben sana vurdum mu Luki? Seni görüyorum şu an. Canlı yayına izleteceğim herkese.
İzle. Lol. Senin şarj aletin mi bozulmuş?
Ama Luki olmaz ki böyle. Ama Luki. Hadi bakayım. Devlet suçlarına.
Yükledin sen bu oyunu telefona.
Ha. Sarı kalkan.
Sadece beni patlatsaydın keşke ya. Bir patlatmadın kalmış. Oğlum bu kadar da kısa sürmesin oyun. Oğlum beni direkt gelmiş kırmaya çalışıyor.
Mal.
Şey.
Babacım.
Şunu ver. Şunu da ver.
Sen sizin dükkanına tek başına gitmiş olsan bulabilir misin?
Bak.
Bulurum tabii. Ne ki? Yeni S G K'nın arkasında.
Aa, burası açık kalmış.
Hı?
Yeni S G K'nın arkasında.
Şu tünele girmeden.
Tüneli geçiyor.
Tünele geçtikten sonra mı sizin dükkan?
He. Tüneli geçiyorsun orada Eser
Ya bir eğim kaymasaydı.
He?
Tüneli geçiyorsun. Eser Bulgur fabrikası var sağ tarafta. Diş hastanesine doğru
Kamrok hayır sakın. Sakın diyorum.
Eser Bulgur fabrikası var ya.
Bilmiyorum vallahi.
Ne bileyim.
Kamrok git bak.
Sizin dükkan diş hastanesi var ya.
Bak öldürmek istemiyorum, git.
S G K'nın orada ise.
Tamam işte. Yeni S G K diş hastanesinin oraya geldim.
Halil'cim yardıma gelir misin?
Allah Allah.
Yaptığın ay ayıp ya. Ben size kırmaya geldim mi?
Sabah akşam söyle. Söyle.
Ya yaptığınız iş ayıp ya.
Kırmızı söylüyorum sakın.
Hakikaten ayıp yani. Bak gerçekten bak bir daha konuşmam. Öldürürsen gerçekten konuşmayacağım. Hayır istemiyorum.
Çocuk çok güzel ya.
Hangisi? Doğru.
Bir daha Kamruk'la konuşursam hadi bakayım.
Ana şarkıyı ezberlemişler ha.
Ya bir git ya.
Ne? Şahin Atay bizi bırakıp gitsin diyordu.
Aç lan.
Abi siz ne yapıyorsunuz?
Hayır. Ben anladım bak.
Ben de anlamadım ben.
Ya yeter ya.
Tayyip gitsin bir şey gelsin diyor.
Gençler bir telefonu çaldı. Bir dakika.
Kim lan?
Şunu al. İfşa edik.
Efendim?
Al artık al. Al istemiyorum ya.
Oturuyoruz baba.
Bir daha sana seninle bir daha nah video hadi.
Sen oradasın.
Kamruk hadi.
Ya bilmiyorum ki.
Güle güle.
Ne zaman alırsın? Ben yani bilmiyorum ben. Nasıl gerek? Ha. Çarşıya gel. Tamam baba. Hı, tamam. Tamam. Tamam.
Of.
Tamam baba.
Hı?
Güle güle.
Benim mafyadan mı?
Neyse beyler herkes salsın. Başlık oyuna geçelim gerçekten.
Tamam baba.
Yok ben mafyadan.
Ben kapatıyorum kanka.
Ne, ne dedi baba?
Hadi bakalım.
Ama babam beni almaya geliyormuş yani çarşıya ineceğim. Ben şuradan kıyafetlerimi alayım da üstümü değiştireyim. Gidiyorum ben ha. Kapattım telefonu.
Gençler bir videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz like ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay. Evet gençler devam ediyoruz. Kusura bakmayın bir an durdurdum. Ama devam ediyoruz. Şu an canlı şeyi bitti. Webcam. Tamam. O zaman ben bir Racecraft'a gideyim geleyim. Sunucumuzu göstermek için.